Neden kırgınsın, neden üzgünsün deyip duruyorlar. Apartman lambasının bile görmediği insanları adam yerine koyarsanız siz de kırılırsınız.
Bir laf vardır, ben çok severim. Vazgeçmek ve vazgeçmekten vazgeçmek diye. İyilik yaparsın, herkese anlatırsın. O ne vazgeçmek ne vazgeçmekten vazgeçmek. İyilik yaparsın, kimseye söylemesin ama evde tek başına düşünürsün ben bu iyiliği yaptım diye. Bu vazgeçmek. İyilik yaparsın, yaptığını unutursun. Bu vazgeçmekten vazgeçmek. Mahallede bir gün, ben de ufağım 7-8 yaşlarında bir arkadaşımın babasına işlerinden dolayı evine haciz geldi. Arkadaşımın ailesi ağlıyor. Baba pek ortada gözükmedi o gün. Arkadaşlarımın bütün eşyaları bahçeye çıkartıldı ve açık arttırmayla satılıyor. Ve açık arttırmaya gelen insanlar olurmuş. Ben o gün öğrendim. Haber alırlarmış. Bir eve haciz geldi, gidelim onların eşyalarını alalım diye. Mahallede bütün evler birbirini tanıdığı için ya çok kötü oldum gerçekten de yani vallahi. Mahalledeki kimse, bugünkü aklımla hatırlıyorum, mahalledeki kimse o gün sokağa çıkmadı. Yani onlar mahalle halkının o satışı gördüğünü görmesin diye. Mahalledeki adaba bakın yani o gün sokağa çıkılmadı mahallede ayıp olmasın diye.
Tabii işte ama şimdi insanlar aynı mahallede.
Kız arkadaşımı Ankara'ya okul gezisine diye Bursa'ya aile düğününe götürmüştüm. Annesi aradığında Bursa'dan İstanbul'a 48 dakikada gelmiştik. 522 TL trafik cezası ile sevgiler.
Maçlara çıkmadan önce konsantre olmak için o müziği ne dinleniyor? Genelde ne dinliyor yani futbolcular?
Ben genelde müzik dinlemiyorum. Maçlara giderken dua ederim.
Kız arkadaşımı Ankara'ya okul gezisine diye Bursa'ya aile düğününe götürmüştüm. Annesi aradığında Bursa'dan İstanbul'a 48 dakikada gelmiştik. 522 TL trafik cezası ile sevgiler.
Albümde leopar bir desen giymiş. Yani leopar desenli bir elbise giymişsiniz.
Evet. Bana öyle bir soru gelmişti. Kendim aslında bir leoparla kıyaslayabiliyorum. Çünkü leopar da uzaktan bir şeylere bakar. Aynen hiç kimseyi hissettirmeden birden istediği kararı alır. Onun arkasından koşar, sonra da sessizce kaybolur.
Şu anda burada bulunmayan birisi Seher. Onu çok seviyorum. Beni affet.
Bu sanki böyle aşk itirafı değil de bir özür dileme oldu yani. Bir hata yaptın kıza.
Ya yayınlansın diye aşk itirafı dedim.
He.
Bir dakika.
Sen kıza bir şey mi yaptın? Hata mı yaptın?
Evet.
Yapmayacaksın.
Sensiz kötüyüm, beterim, çıkmaz sokağın biriyim.